Operasyonu bir iki gün içinde mutlaka yapmamız lazım.
Nasıl olacak şimdi? Bir sürü masraf.
Sigortanız görünüyor ama.
Benim sigortam mı varmış?
Tekrar kontrol edeyim.
Bir ağaç gölgesi gibi beni hep koruyan babam.
Geceler babacığım.
Her şeyden sakınır gibi elimi tutan babam. Bilirim ben aslında sen hep beni düşünürsün.
Dursun kızım yanında. Ha?
Meğersem bugünleri o günlerden görmüşsün.
Var benim param.
E bulunsun yavrum yanında. Hadi al.
Teşekkürler baba.
Büyüttüğüm kız bugün yeniden baba dedi.
Kızım.
Baba.
Siz yıllardır Anadolu sigortalısınız.
Anadolu Sigorta Sağlık Sigortası daima sizin ve sevdiklerinizin yanında. Anadolu Sigorta, kaybetmek yok.